Merhaba arkadaşlar, bugün <laughs> bir dakika. <laughs> Videoma çıkarmış konuşuyorum. Evet arkadaşlar, Happy Wheels'ın ilk bölümünde karşınızdayız. O bölüm gerçek değil, geçin o bölümü. Evet, on sekiz saniye. Yaklaşık beş dakikalık video çekeceğim herhalde. O da uzayabilir. üç yüz yirmi sekiz bin kişi. Ya ben bunu biliyorum, kötü bölüm. Restart attım. Evet, ne oynuyoruz şu an? Ya, rating yaptık da bire mi gelsek? Heh. Oo, güzel lan. Güzelmiş lan. Geri mod gibi anında gidiyorduk. Götümüz orada. Yazık be. Kim yaptı oğlum bu bölümü? Hangi cani yaptı? Götümüze girdi. Uç git abi, başka bir şey gerek yok. Ya siktir böyle mal mal bölümler. Bobby Speed X Drive diyor. Açtı. Jump here the car. Zıplıyoruz. Z J N Space gaza basıyor galiba. Okuyamadım. İleri gideceğiz abi. O ya bir yayalara ezdirmiyor bize, o yüzden kötü. Bana böyle kanlı vahşetli bir şey lazım ya. Jetpack. Bunu oynadık lan az önce. Eee, Justin bir, iki, iki, Justin bir, iki. Atla atla la geliyorum la baba. Şimdi bizi nasıl yakalayacağız ben anlamıyorum. Yürü yürü yürü. Götümüze girecek. Öldü herhalde o. Ses çıktı çünkü. Ben biraz güneşleneceğim. Çok soğuk bir insan oldum ben şu an. Hiç kendimden böyle şeyler beklemezdim evladım. Hala yaşıyorum baba. Atlayalım. Ya sıktı be kardeşim böyle bölümler. Bak beş dakikalık video çekeceğim dedim. Gazla enter enter. Seçtik bu. Hadi evladım, siz bu işi yaparsınız eminim. Kırın. Benim aslanlarım benim. Benim aslanlarım benim. Hadi hadi baba. Kaldırın onları. Tek bacaklı. Topal aslanlarım benim. Kırın lan hadi. Birisi öldü. Hayır. Devam et. Sen, sen düşersen herkes düşer. Devam. Korkmaya başladım da içeriden sesler geliyordur. Kimsin? Ha. Geç abi bu bölüme. Ben de video çekiyordum.
Onu ezmeden içime, içim rahat etmeyecek. Artık ezdim, içim rahat. Bu gece uyuyabilirim. <laughs> Bakın şimdi seyredin. Öldük. Yine aynısı oldu. <laughs> Yine aynısı oldu. Bakın videoyu harbi bugün kısa tutacağım. beş dakika tutacak. Böyle mal mal bölümler oynuyoruz şu an. Oha. Nasıl ben böyle takla attım? Uçurun ha. Kadın öldü. Trafik kazası geçirdik. Trafik kazası geçirdik. Kadın gitti kadın. Ya sikti beni be. on dakika yapıyoruz videoyu ve güzel bir şey buldum. <laughs> Yazık abi bana ya. <laughs> Yani bunu isteseniz yapamazsınız ben. Bu konuda bir çığır açıyorum artık. Bir devrim. Oba. Hadi, hadi bunu yapabilirsin pislik. Ben gidiyorum. Hayır. Aa, ben gidiyorum abi, hadi görüşürüz. Atıyormuşum şimdi bunu var ya, çok saçma olurdu. Şu an çok yukarıdayım. Hadi lan ben gideyim oradan. Hadi. Sıktı lan, bok gibi oyun. Hayır. Ben bıçakla atacağım lan. Gerçek yukarı. Bir, iki, üç, dört, beş. Tut lan, bırakma. Atacağım. Atacağım. Bastım. Tut, tut, tut. Hayır. Baba. Disco, disco. Tıs, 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 tıs. Ben şuraya düşmeyi düşünüyorum. Kulağımı sikti. Bu nasıl bir şeydir lan? Çok soğum değil mi? Yoruma yazın. İzleyenler yoruma yazın. Soğuk muyum değil miyim? Justin Bieber. Noob. Annen diyor. Senin annen pezevenk, küfür ne ediyorsun?
Hadi. Geri doğru gidiyoruz lan. Geri tepiyor bu. Çalışmıyor lan bu. Çakma almışsınız bir yerlerden. Nice. Bak şimdi çok komik bir hareket yapacağım ya, öleceğim bak. Ölmedim. Kafam vurayım mı kendi? Ya ben niye böyle soğudum ya? Az önce daha iyi çekiyordum videoyu. Şimdi soğumaya başladım. Anlamıyorum gitti be. Al. Ya boş. Soğudum vallahi soğudum. Bu nedir? Psişik demo bir. Az önce oynadık ya lan bunu. Sabah saf testere epik. Ben ölmem pislik. Ben ölmem. Evet, çok güzel. Gül bahçesi. Ayağım da koptu. Ben testere gazisiyim. Ve evet ben te artık testere gazisiyim adamım. İki tane bacağım da koptu. Hadi. Ha, gidiyoruz. <laughs> Ya bu nedir ya? Disco yapıyor, dans ediyor sanki. Bunları space to kill him diyor. Evet tamam. Ya ben de niye hep ayaklarım kopuyor anlamıyorum. Her seferinde ayağım kopuyor ya. Geç. Bana vahşetli bir şey lazım ya. Kanlı vahşetli. Kes. Wait. Ya yanlış yere ben böyle nasıl giriyorum ya? Orada suya düşeceğime. Çocuğumuz öldü. <laughs> Abi çok komik ya. Ayağını sıkıştıracağım. Çocuğu atacağım lan gittiğim an. Hepiniz öleceksiniz hepiniz. Ee, niye tutuyorsun lan, bırak lan. Beni de tutuyorlar. <laughs> Bunlar her şeyi tutuyorlar galiba. This is Most Wanted. O adam hala yaşıyordur bak.
Ne oldu lan şimdi? Kafama balta mı? Ve video dokuz dakikaya ulaşmış. Bok gibi oynadığımı biliyorum. Bunu hak etmiyorum ama. Diyor kill mi Beran diyor beni. İşte kafan gitsin. Ya. Oha. Hadi lan bu bölümü bitirip kapayacağım, hadi hadi. on dakikayı biraz geçebilir. Tamam, bana köprü yaptığınız için sağ olun, şimdi geliyorum. Çocuk öldü. Hayır. Ya bu böyle çok saçma oldu ya. Nereye girdik biliyor musunuz mu? Hani şurada balta var ya, ona girdik. Balta bizim kafaya çaktı ve üç dakikaya geçti video. <laughs> üç dakikaya geçti. Hangi hangi tuşla çocuğu atıyor? C mi çocuğu atıyor? Bakayım C atıyor mu? Atmıyor. Ve Z bize atıyor. Hepimize atıyor. Shift beni atıyor. Kontrol de herhalde çocuğu atıyordur, evet. Öldürür. Öldür Chucky. Boğulu boğulu. Aa, boğulu pislik at onu. Tekme at kafasına. Disco. Kucak dansı yapıyor. Ezeceğim lan, ikinizi de ezeceğim. Gel gel gel.
Hayır.
Çocuğu atacağım.
İsmail sen önden.
Çok komik. Adam tutacağım. Tutamadım lan.
İsmail.
Hayır. Ben niye bu kadar beceriksizim? Böyle çocuğu at. Öldür onu pislik. Bu onu pis çocuk. Onu daha sonra atacağım çocuğu.
Kafasını ez.
<laughs> Dedi. Dedi.
Çocuğumu öldürebilirsin ama benim asla.
Benim kılıcım bile var bak. Çık. Hadi gidiyoruz. Nasıl bir şey lan bu? Böyle mal mal geziyoruz. Ya buradan yukarı çıkmıyor ya herife bak. <laughs> Hala yaşıyorum. Ve on bir dakika olmuş. Ben neyse on beş dakika uzatayım ben şu videoyu. Daha iyi fikir bak. Survive Jetfall. Düz durmam lazım. Tövbe tövbe. Bu ne kardeşim?
Hayır. Ben jet jet jetpack temizleme aleti benim. Böyle gidiyorum evinizde jetpacklerinizi temizliyorum. <laughs> Kolum bacağım kopuyor lan artık.
Jetpack temizleme servisi hoş geldiniz. Jetpacklerimiz temizlenmektedir.
Tut lan şu bir tanesini tutacağım. Hepsini temizlemişiz lan. İnşallah kafamız <laughs> kopmaz. Benim şu an en büyük hayalim o, kafamızın kopması. Bir daha demeyeceğim ben. Böyle şeyler deyince yapalım. Servini tutacağım bak şimdi.
C. Tut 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 grab grab.
Elimiz koptu. <laughs> Daha komik bir şey yapmaya çalışacağım şimdi bakalım. Kat kat kendi mememi tutarım. Sıkıcı bölüm. on üç dakikadan video zaman alayım. Hadi hadi. Bebek olacağım. Hadi kazanacağım. Kazanırız böyle. Ben kazandım sayıyorum kendime. Ve de videomuzun sonuna gelmek üzere. Son bir bölüm daha oynayacağız. Magma falan. Slender Part bir Magma. E, yapmış herif.
Slow. Pek bir. Pek iki. Pek üç. Pek dört.
Kimse Slender abi. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Sayın izleyicilerimize, bu olursa abonelerimiz bakın. Sayfayı gezdireyim bakayım mala var. Bruno vereceğim şimdi buna bir tanesine. Bruno muydu neydi? Bir şey var yiyecek. Aç ağzını evlat. Hadi otuz sekiz. Şu an veremiyorum. Aç değil galiba. Evet. Bakın yüzde kırka varan indirimler varmış. Bak yüzde kırka varan indirimler. Evet hadi. Hepinize iyi akşamlar. Kapıyorum videoyu.